Merhaba sekizinci sınıflar, bu dersimizde cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırmayı öğreneceğiz. Cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırırken ortak çarpan parantezine alma yönteminden ve bir önceki dersimizde öğrendiğimiz özdeşliklerden yararlanacağız. Peki çarpanlara ayırma neydi? Öncelikle onu bir hatırlayalım mı? Örneğin yirmi dört sayısını biz çarpanlarını nasıl ayırıyorduk? bir çarpı yirmi dört, örneğin iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı şeklinde bu şekilde çarpanlarını ayırıyorduk değil mi? Yani çarpanlarının çarpımı şeklinde yazıyorduk aslında. O zaman cebirsel ifadeleri çarpanlara ayırırken ne yapacağız? Bir cebirsel ifadeyi çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmaya da o cebirsel ifadeyi çarpanlara ayırma diyeceğiz. Yani yine temelde ne var? Çarpanlarının çarpımı şeklinde yazma var. Peki cebirsel ifadeleri o zaman çarpanların çarpımı şeklinde nasıl yazıyoruz? Hemen bakalım. Şimdi ilk örneğimizde yedi a kare artı sekiz a var. Peki yedi a kare ve sekiz a terimlerinde hangileri ortak? Bakın a'lar ortak değil mi? O zaman burada ben a ortak çarpan parantezine alarak ne yapıyorum? Buradan bir a aldığımda burada yedi a kalıyor. Çünkü burası neydi? yedi a a'ydı değil mi? A kare. Bir tanesini aldığımda ne oldu? Parantezin içinde yedi a kaldı. Artı diyorum. E buradan bir tane a aldığımda ne oldu? Burada da sekiz kaldı. Dolayısıyla ben yedi a kare artı sekiz a'yı çarpanlarının çarpımı şeklinde bu şekilde yazmış oldum. Peki buraya baktım. üç x artı üç y. Burada da belirgin olarak neler var? üçler var. Dolayısıyla ben buradaki üçleri ne yapacağım? Parantez dışına alarak üç çarpı x artı y şeklinde yazabilmiş oldum. Şuraya baktım. Burada da neler ortak? Bakın burası beş çarpı iki, burası beş çarpı k değil mi? Dolayısıyla ikisinde de ortak beşler var. O zaman beşleri aldım. Burada kim kaldı? K kaldı. Burada kim kaldı? iki kaldı. Dolayısıyla ne yapmış oldum? beş çarpı k artı iki şeklinde yazmış oldum. Şimdi bu taraftakiler ortak çarpan parantezinde alma yöntemiyle ne yapmış oldum? Çarpanlarını ayırmış oldum. Burada ise özdeşlikler yardımıyla çarpanlarını ayıracağım. Bir önceki dersimizde iki kare farkını öğrenmiştik değil mi? İki kare farkında ne oluyordu? Kareleri alınmış ve birbirinden çıkarılan iki ifade vardı. Şimdi o zaman bunun karekökü neydi? iki x'ti değil mi? iki x ile iki x'i çarparsam dört x kareyi elde ederim. Peki burası nedir? beş ile beşi çarparsam da ne elde ederim? yirmi beş elde ederim. Peki böyle ifade gördüğümüzde ne yapıyorduk? bir artılı bir eksili şekilde burada bulduklarımızı yazıyorduk. Yani iki x eksi beş çarpı iki x artı beş yazdığımda dört x kare eksi yirmi beşi çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmış oldum. Bakın iki x eksi beş ve iki x artı beş ne yapmış? Çarpılmış. Yani çarpanlarının çarpımı şeklinde yazdım. Peki Burada bir tam kare ifade var. Tam kare ifadelerde ne yapıyordum? Şimdi öncelikle tam kare olup olmadığını sorguluyordum. Bakalım burada K'nın karekökü, yani neyle ne çarpılırsa k kare olur? K değil mi? Bunun kareköküne bakıyordum. bir. Peki ikisi çarpıldığında k çarpı bir k ve onun iki katı alındığında ortadaki terimi veriyor mu? Evet, veriyor. Dolayısıyla bu bir tam kare ifadedir diyordum. Ve burada bulduklarımı bu şekilde k artı bir ne diyordum? Bunun karesiymiş diyordum. Yani k artı bir çarpı k artı bir şeklinde çarpanlarını ayırmış olduk. Burada da yine bir tam kare ifade var. Burada eksili. Hemen bakalım. iki y ile iki y çarpılırsa dört y kare olur ve bir ile bir çarpılırsa ne olur? bir olur. Peki bunları ikisini çarptığımda ve bunu iki ile çarptığımda ortadaki terimi bulabildim mi? Bulabildim. Dolayısıyla ne diyorum? Bu da bir tam kare ifadedir. Yalnız burada eksi olduğu için ne diyorum? iki y eksi birin karesidir diyorum. Yine bu da iki y eksi bir çarpı şuradaki gibi, yani iki y eksi bir çarpı iki y eksi birdir. Yani bu iki ifadeyi çarptığımda neyi elde edeceğim? Burada verilen ifadeyi elde edebileceğim. Aşağıdaki ifadeleri ortak çarpan parantezine alarak çarpanlarına ayıralım demiş. Yani buradaki ifadeleri sadece ortak çarpan parantezinden yararlanarak çarpanlarına ayıracağız. Şimdi ilk ifademde üç adet terimim var. üç adet terimde ortak neler var? Bakın burası üç x, burası üç çarpı iki çarpı y. Şöyle yazalım. üç x burası. Burası üç çarpı üç çarpı z. Bunları bu şekilde de yazabiliyoruz değil mi? Aslında ben bu ifadeleri de çarpanlarına ayırmış oluyorum. Şimdi terimlerdeki ortaklara bakalım. üç, üç, üç. O zaman üç parantezini alıyorum. Geriye ne kaldı? Burada x kaldı. Artı. Burada iki y kaldı. Ve artı. Burada da üç z kalmış oldu. Şuraya baktım. Burası yine dört x, x, y. Burası dört x, y, y. Peki ortaklara bakalım. dörtler ortak bir kere. Onları parantez dışına aldım. X'ler ortak. Parantez dışına aldım. Başka neler ortak? Şuradaki y'ler ortak. Onu da parantez dışına aldım. Peki içeride neler kaldı? Burada x kaldı. Burada da bir tane y kaldı. Dolayısıyla bu şekilde ifadem çarpanlarına ayrılmış oldu. Şuraya baktım. beş çarpı A, B, üç çarpı beş çarpı B. Neler ortak? beşler ortak bir kere. beşi çıkardım. E B'ler de ortak. B'yi de çıkardım. Parantez içinde kim kaldı? Birinci terimde A kaldı. Artı ikinci terimde kim kaldı? Orada da üç kaldı. Yani beş B çarpı A artı üçmüş.
Şuraya baktım. Ben bunları görmeniz için bu arada açıyorum. Bu şekilde iki K. Yani siz direkt görüyorsanız direkt alabilirsiniz. Burada ne var? sekiz K, K. Burada da X K var. Zaten görebiliyoruz değil mi? Hepsinde K'lar ortak. O zaman K parantezini aldım. İlk terimde iki kaldı. Eksi ikinci terimde sekiz K ve üçüncü terimde de X kalmış oldu. Hmm, şimdi geldik bir rasyonel ifadeye. E burada nasıl yapabilirim? Bakın E'lerin ortak olduğunu görüyorum ve bir bölü ikiler ortak. Dolayısıyla nasıl yapabilirim bunu? Şöyle yapalım bak. Bakın bir bölü iki çarpı üç çarpı E değil midir bu? Bu ise bir bölü iki çarpı E çarpı E değil midir? Dolayısıyla e, bir bölü ikiler ortak. Birer tane E ortak. Dolayısıyla ne yapıyorum? bir bölü iki çarpı E. Yani E bölü ikiler ortak diyorum. Geriye burada üç kalmış. Eksi burada ne kalmış? E kalmış. O zaman bunu da bu şekilde ortak çarpan parantezine almış oldum. Bu sayfadaki örneklerde ise aşağıdaki ifadeleri özdeşliklerden yararlanarak çarpanlarına ayıralım demiş. Hemen bakalım. Şimdi ilk ifademizde a kare artı altı a artı dokuz var. Yani burada bir tam kare ifade olma ihtimali var. O zaman hemen bakıyorum. Bunun karekökü a, bu üç. Peki a ile üçü çarptım. üç a, iki ile çarptım altı a. Yani ortadaki ifadeyi e, iki ile çarptığımızda bulduk. Dolayısıyla bu bir tam kare ifade. O zaman ne yapıyorum? A artı üç onun karesi olmuş oluyor. Buraya baktım. Burada da x'in karekökü x ve birin karekökü de bir. O zaman ne yapıyorum? X artı bir. Peki bunlar çarpıldığında iki katları ortadaki ifadeyi verdi mi? Verdi. O zaman x artı birin tam karesidir diyorum. Burada bir iki kare farkı olma ihtimali var değil mi? Bakalım hemen. dört y çarpı dört y on altı y kare. Peki beş çarpı beş de yirmi beş. Dolayısıyla ne yapacağım? Buradaki bulduklarımı bir artılı bir eksili şekilde yazacağım. Yani dört y eksi beş çarpı dört y artı beş olarak yazacağım. Peki buraya baktım. Burada da bir tam kare olma ihtimali var. Hemen buna bakıyorum. yedi k çarpı yedi k kırk dokuz k kare. E bir çarpı bir bir. İkis, ikisini çarptıktan sonra bulduğum ifadeyi iki ile çarptığımda ortadaki ifadeyi buldum mu? Buldum. Yani yedi k çarpı iki on dört k. Dolayısıyla hemen yedi k eksi bir yazıyorum. Neden? Buradaki eksi. Bakın burada eğer artı varsa araya artı koyuyorum. Eksi varsa eksi koyuyorum. Bu ifadenin karesidir diyorum. Buraya da baktım. Burada da yine bir iki kare farkı görüyorum. Fakat burada iki kare farkını görmeden önce neyi görüyorum? Bakın burası dört b kare eksi dört çarpı dokuz değil mi burası? Yani burada aslında bir ortak çarpan parantezi de var. Yani dört parantezini aldıktan sonra b kare eksi dokuz kaldı ve burada da ne var? Burada da bir iki kare farkı var. E bu b ve üçtür değil mi? Bunun bunların karekökleri. Dolayısıyla ne yapıyorum? dört çarpı b eksi üç, bir eksiyle bir de artılı yazıyorum. B artı üç. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Çarpanlarına bu şekilde ayırmış olduk. Aşağıdaki ifadelerin eşiti olan ifadeleri yazalım demiş bu sayfamızda da. Bu sayfamızdaki sorularda da çarpanlarına ayrılmış ifadeler var değil mi? Biz bunları ne yapacağız? Normal özdeşlikler şeklinde düzenlemeye çalışacağız. Özdeşlik olanları tabii ki. Hemen bakalım. Şimdi iki x eksi üç, iki x artı üç birbiriyle çarpılmış. Şimdi yani ifadelerin bir eksili ve bir artılısı birbiriyle çarpıldıysa o zaman ne yapıyorum? Hemen karelerini alıyorum. Yani iki x'in karesini alırsam dört x kareyi elde ediyorum. Ve üçün karesini alırsam dokuz elde ediyorum. Demek ki iki kare farkı olarak bunu bulmuş oldum. Bunu eğer yapmayı unuttuysak, yani bunun iki kare farkı olduğunu anlamıyorsak ne yapıyoruz? Öncelikle bunu bununla çarpıyoruz. Yani dağılma özelliği uyguluyoruz aslında teker teker. Yani iki x ile iki x'i çarptınız. Şöyle eşittir diyelim buna da. dört x kare artı iki x ile üçü çarptım. Şurada artı var. Şurada da artı var. Artı altı x. Sonra eksi üç ile iki x'i çarptım. Eksi altı x. Sonra eksi üç ile artı üçü çarptım. O da ne oldu? Eksi dokuz oldu. Bakın bunlar zaten birbirini götürdü. E, ifade o zaman ne kaldı yine? dört x kare eksi dokuz kalmış oldu. Yani illaki bunu ezberden yapmanıza gerek yok. Ama tabii soru çöze çöze alışacaksınız. Peki burada ne var? A artı beş, A artı beş. Yani A artı beşin karesi var değil mi? Şu A artı beşin karesi. Yani bu bir tam kare ifadeydi. Tam kare ifadelerde ne yapıyorduk? Birincinin karesini al. A kare. İkincinin karesini al. yirmi beş. Aradaki işaretimiz artı. O zaman artı, bu zaten artı oluyordu. Peki sonra ne yapıyordum? İkisini çarpıyorum. A çarpı beş, beş A. Sonra bunu bir de beş A'yı iki ile çarpıyordum. on A. Yani A kare artı on A artı yirmi beş olmuş oldu. Peki bunu böyle yazmayı bilmiyorsam ne yapacağım? Yine dağılma özelliği uygulayarak aynı sonuca ulaşabilirim. Peki burada sadece dağılma özelliğimiz var. Bu şekilde e, dağılma özelliğini uyguladım. Eksi iki K çarpı K, eksi iki K kare, eksi iki K eksi üç. O ne olur? O da artı altı K olmuş olur. Burada ne var? üç D eksi bir, üç D eksi bir. Yani üç D eksi birin karesi. Peki ne yapacağım? üç D'yi üç D ile çarpacağım. Yani üç D'nin karesini alacağım. üç kere üç dokuz D kare. Sonra birin karesini alacağım. birin karesi. Çünkü tam kare ifade. Şimdi arada eksi var. Arada eksi olduğuna göre burası eksi, burası artı olacak. Sonra iki ifadeyi çarpacağım. üç D çarpı bir. üç D. Bir de onu iki ile çarpacağım. altı D. E burada altı, e, eksi vardı. Eksi altı D olmuş olacak.
Yandaki dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu ve alanı verilmiştir. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç metredir demiş bu sayfamızdaki ilk sorumuzda. Dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulmak için nelere ihtiyacımız var? Kısa kenar uzunluğu ve uzun kenar uzunluğuna ihtiyacımız var ama bize burada alanı verilmiş. Yani uzun kenarı siz bulun diyor. Hemen biz uzun kenarı bulmaya çalışalım. Şimdi uzun kenarı bulurken ne yapacağım? Alanını kısa kenar uzunluğuna böleceğim değil mi? E, alanı dört x kare eksi altmış dört bölü x eksi dört. Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Burada ortak çarpan parantezine alabiliriz değil mi dört ile? Ne olur burada? Burada x kare kalır. Eksi buradan dört aldığımızda on altı kalır ve altta da x eksi dört var. Şimdi yukarıda hala çarpanlarına ayrılmamış bir ifademiz var. O da iki kare farkı. X kare eksi on altı. Yani bu x ile x'in çarpımı, bu da dört ile dördün çarpımı. Dolayısıyla burada bir iki kare farkı varsa eğer bir eksili bir artılı yazıyoruz. Burada elde ettiklerimiz yani x artı dört. Peki altta ne vardı? Altta da x eksi dört vardı. Şimdi artık üst tarafı tamamen çarpanlarına ayırdığımıza göre burada bir sadeleştirme yapabiliriz. Yani ne kaldı? dört x artı dört kaldı. Bu ne olmuş oldu? Uzun kenar uzunluğu. Yani burada içeri dağıtırsak dört x artı on altı olmuş oldu. dört x artı on altı uzun kenar uzunluğumuz. Peki şimdi ne yapacağız? Çevre uzunluğunu bulmak için iki çarpı dört x artı on altı, çünkü iki adet uzun kenarımız var. Artı iki tane de iki çarpı x eksi dört, yani kısa kenar uzunluğumuz var. Şimdi ne yapalım? İçeriye dağıtalım şu şekilde ikisini de. Burası ne olur? sekiz x artı otuz iki artı iki x eksi sekiz olur. Peki buraya baktım. sekiz x iki x daha on x. Peki otuz ikiden sekiz çıkarsa eğer kaç kalmış olur? yirmi altı kalmış olur. Dolayısıyla pardon yirmi dört. yirmi dört kalmış olur. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Biz dikdörtgenimizin çevresini on x artı yirmi dört olarak bulmuş olduk. Peki üç x y eksi dokuz y kare artı dört x eksi on iki y ifadesini çarpanlarına ayıralım demiş. Şimdi buradaki bütün ifadeler artı ve eksilerle ilgili terimler. Hemen bakalım ne yapabiliriz. Şimdi burada bir üç görüyorum. Şurada da nedir bu? üç, y, y, üç. Yani üç çarpı üç çarpı y çarpı y. Burası ise üç, x, y. Şimdi burada ortak neler var? üçler var, y'ler var. Bunları ne yapabiliriz? üç y parantezine alabiliriz. Aldık. Burada kim kaldı? X kaldı. Burada kim kaldı? üç kaldı. Yani burası ne olmuş oldu? X eksi üç olmuş oldu. Artı diyorum. Şuraya bakalım. Burası dört çarpı x. Burası ise dört çarpı üç çarpı y. Peki buradan neler alabiliriz? Buradan da pardon burada neyi unuttuk?
X eksi üç y. Şurada bir de y vardı değil mi? X eksi üç y. Peki buraya bakalım. Buradan dörtleri aldık parantez dışına ve parantez içinde ne kaldı? X eksi yine üç y kalmış oldu. Peki burada şimdi x eksi üç y ve x eksi üç y ifadeleri yine nedir? Ortaktır. O zaman x eksi üç y ortak parantezine alabilirim ifadeyi. Yani x eksi üç y ortak parantezinde ne olmuş olur? üç y artı dört olmuş olur. Yani çarpanlarına ayrılmış şekli bu şekilde olmuş oldu. Bu sayfada ise bir ifade verilmiş ve ifadenin en sade halini yazmamızı bizden istiyor. Şimdi öncelikle pay kısmına bakalım. Pay kısmında sekiz a kare y eksi elli y var. Şimdi burada bir y parantezine alacağımız kesin değil mi? Onun haricinde ne yapabiliriz? Bakın burada bir iki çarpı dört var ve burada da iki çarpı yirmi beş var. Yani bir de iki çarpanımız var. Dolayısıyla burada y'ler var ve şurada a kare vardı. Dolayısıyla ne yapabilirim? iki ile y yani iki y parantezine alabilirim. Peki burasını iki y parantezine aldığımda geriye ne kaldı? dört a kare kaldı. Eksi diyorum. Burasını iki y parantezine aldığımda ne kaldı? Burada da yirmi beş kalmış oldu. Şimdi bir de alt tarafa bakalım. Alt tarafta da yine belirgin olarak y parantezine alacağımız kesin. Hemen dört a kare artı yirmi y artı yirmi beş olarak alttaki ifademizde yazdım. Şimdi üst ifademe baktım. Üst ifademde bir iki kare farkı görüyorum değil mi? Yani burada iki a ve beş ne olacak? Bir artılı bir eksili şekilde yazılacak. Yani iki y çarpı iki a eksi beş çarpı iki a artı beş olmuş olacak. Alt tarafa bakalım. Orası da y parantezine alınmıştı. Alt taraftaki ifadede tam kare ifade olma ihtimalini araştıracağım. Şimdi iki a ile iki a çarpıldı dört a kare oldu. beş ile beş çarpıldı yirmi beş oldu. Peki iki a ile beşi çarptım on a. on a ile iki a'yı çarparsam yirmi a oluyor. Yani burada da bir tam kare ifade var. E tam kare ifadede ne olacak? iki a artı beşin karesi olacak değil mi? Yani o ne demektir? iki a artı beş çarpı iki a artı beştir. Dolayısıyla artık bütün ifadeler çarpanlarına ayrıldığına göre sadeleştirmelerimi yaparak en sade halinde yazabilirim. Y'ler gitti. iki a artı beşler de gitti. Üst tarafta ne kaldı? iki çarpı iki a eksi beş ve paydada da ne kaldı? iki a artı beş kalmış oldu. İfademizin en sade hali bu şekilde olmuş oldu.
Bu sayfamızın ilk sorusu şöyle. Dikdörtgen şeklindeki bir koridorun tamamı alanı beş x kare artı on x metre kare olan fayanslarla kaplanacaktır. Koridorun kenar uzunlukları yetmiş beş x ve x artı iki metre olduğuna göre kaç adet fayans kullanılmalıdır diyor. Şimdi burada tabii cebirsel ifadelerle işlem yaptığımız için soruyu öncelikle anlarsak daha kolay çözeceğiz. Şimdi koridor bu şekilde. Koridorun kenar uzunlukları yetmiş beş x ve x artı iki metre. Peki nelerle kaplanacakmış? Şöyle fayanslar varmış ve bu fayansların alanı beş x kare artı on x'miş. Yani bunlardan bu şekilde kaplanacak. Kaç tane kullanılması, e, kaç tane kullanmamız gerektiğini soruyor. E, bunun için ne yapacağız? Koridorun alanını bulacağız. Koridorun alanını nasıl buluruz? Uzun kenar çarpı kısa kenar olarak buluruz değil mi? Yani yetmiş beş x çarpı x artı iki şeklinde bulabiliriz. Alanı neye bölmemiz lazım? Fayansın alanına bölmemiz lazım. Dolayısıyla yetmiş beş x çarpı x artı ikiyi neye böleceğim? beş x kare artı on x'e bölmem gerekecek. Bunun için ne yapacağız? Alttaki ifadeyi çarpanlarına ayıracağız. Üstteki ifadede zaten bir şey yapamayız. yetmiş beş x çarpı x artı iki ifadesi var. Şuraya bakalım. Burada beş çarpı x çarpı x var. Burada beş çarpı x çarpı iki var değil mi? Dolayısıyla beş x'lerini bu şekilde parantez dışına alabiliriz. Buradaki beş x'i aldıktan sonra parantez içinde x kaldı. Ee, burada beş x aldıktan sonra ise parantez içinde iki kaldı. Dolayısıyla artık sadeleştirmelerimi yapabilirim. Bakın x artı ikiler gitti ve x'ler de gitti. O zaman yetmiş beşi beşe bölüyorum ve sonuç on beş olarak çıkmış alıyor. Yani kaç adet fayans kullanılmalıdır demişti. <laughs> Kaç adet fayans kullanılmalıdır demişti. E, dolayısıyla on beş adet fayans kullanılmalıdır diyebiliriz. Peki alttaki soruya bakalım. altı çarpı a üzeri dört eksi elli dört a kare var. Şimdi burada çarpanlarını ayırırken neler yapacağız? Öncelikle altıları bundan alabilirim ve a kareler var değil mi? Yani altı a kare parantezine alabilirim burada ifadeyi. Peki altı a kare parantezine aldıktan sonra bunun altısı gitmiş oluyor. A karesi de giderse eğer burada ne kalmış oluyor? Sadece a kare kalmış oluyor. E burada altıyı aldıktan sonra ne kalacak? altıyı aldıktan sonra dokuz kalacak değil mi? Burada ise a kareyi aldıktan sonra hiçbir şey kalmayacak. Yani burası ne olmuş oldu? A kare eksi dokuz olmuş oldu. Peki burayı tekrar çarpanlarına ayıracak olursak altı a çarpı a nedir? altı a karedir. Peki burada ne ortaya çıktı? Bir iki kare e, farkı ortaya çıktı. iki kare farkını nasıl yapıyorduk? A eksi üç, yani kareköklerini bir eksili bir de bu şekilde artılı olarak yazabiliyorduk. Bu dersimiz de bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.